Göz aşinalığı var. Hayırlı olsun yengem.
Hepinizin bildiği gibi bugün bu arada burada bir arada bulunmamızın sebebi yirmi beşinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığımı açıklamak içindir. Bu vesileyle kısaca kendimden bahsederek neden bu dönem milletvekili aday adayıyım onu bilgilerinize arz etmek isterim. Efendim ben yüz kırk beş yıldır bu vilayetin toprakları içerisinde yaşayan Balkan göçmeni bir ailenin beşinci kuşak bireyi olarak bugüne kadar bu millet ve bu memleket bana hangi hizmeti verdiyse onu bütün gücümle yerine getirmeye çalıştım. Ve bu hizmeti verirken de Tanrı şahidimdir ki hiçbir biçimde kendi menfaatlerimi bu milletin ve bu memleketin menfaatlerinin önüne koymadım. Bundan sonra da hangi görevde olursa olsun böyle bir düşünceye hasıl olmam mümkün değildir. Çünkü bugün burada gördüğüm teveccüh bana elli yıllık yaşamım boyunca doğru yaptığımı bir kez daha göstermiş bulunmaktadır. Neden milletvekili adayı oldum ve neden şimdi oldum? Kısaca bunları sizlere açıklamak isterim. bin dokuz yüz seksen yılından sonra Tekirdağ ili ve Trakya yöresi en büyük sorun olarak toprak, su, çevre kirliliği sorunlarıyla karşı karşıya kalmıştır. Ve bilmiyorum ne kadarınız bilir, daha birkaç yıl önce Trakya Üniversitesi bünyesinde iki merkez kurulmuştur. Bunlardan bir tanesi onkoloji yani kanser tedavi merkezi, bir diğeri de ruh ve sinir hastalıkları merkezi. Bu merkezlerin kurulumuna baktığınızda bile bölgenin temel sorununu çok rahatlıkla görebilirsiniz. İşte tam bir noktada ben de ömrünün özellikle bilimsel hayatının tamamına yakınını bu bölgedeki toprak, su ve çevre sorunlarına adamış bir bilim insanı olarak, daha sonra Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi TESKİ'nin kurucu genel müdürü olarak, sonra da Seymen Köyü'nde tarımla uğraşan bir üretici çiftçi olarak sorunların tamamına vakıfım ve bunları çözebilecek güce sahip olduğuma inanıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve diğer partilerimizden çıkacak milletvekili aday adaylarının hiçbirinden daha fazla çalışkan değilim. Hiçbirinden daha dürüst olduğumu da asla aklımdan geçirmem. Ama bu memleketin temel sorunu bu ise bunu en iyi bilen benim. Burada da mütevazi olamayacağım arkadaşlar. Eğer bu yetkiyi bana verirlerse bu temel sorun bizim yaşamımızı tehdit eden, bu bölgede çocuklarımızın yaşamını tehdit eden bu sorunun çözümünde olabilecek en fazla katkıyı sunabilecek insan olduğumu düşünüyorum. İkincisi, ülkemizde özellikle son birkaç yıldan beri hepimizin fevkalade üzülerek izlediği kamplaştırma, bölüştürme, ötekileştirme politikaları ciddi biçimde zarar vermeye başlamıştır. İşte tam bu noktada da adına hoşgörü kültürü diyebileceğimiz Balkan kültürünün mutlaka ve mutlaka Türkiye gündemine tekrar tekrar sokulması gerekir. Nedir Balkan kültürü? Benim seksen iki yaşındaki babam yatsı namazından çıktıktan sonra köy kahvesinde meyhaneden çıkmış yirmi yaşında gençle oturur yarım saat sohbet eder. İşte Balkan kültürü budur. İşte Balkan kültürü komşusunun ne giydiğine, ne yediğine, ne içtiğine değil, ona nasıl zarar vermeyeceğine, nasıl yardımcı olacağına, nasıl ayıbını örteceğine yönelik hareket etme kültürüdür Balkan kültürü. İkinci temel hedef de sizlerin, bizlerin, evladın Fatiha'nın çocuklarının yaşadığı bu coğrafyadaki bu hoşgörüyü sizlerin adına Ankara'ya, parlamentoya taşımak için adayım sevgili hemşerilerim. Bu bağlamda çok konuşmanın mahali yok. Daha çok kereler bir araya geleceğiz. Cumartesi günü bir basın toplantısıyla basın mensuplarımızla tartışır halde olacağız. Pazar günü Çorlu'da ilk başlangıç yine benzer bir toplantı ve seçim bürosu açılışı yapacağız. Ben bu dönemde, bu süreçte bize yakışır biçimde etik, şaşa ve şatafattan uzak, kimsenin kişilik haklarına saldırmayan, belden aşağı hiçbir biçimde konuşmayan, nezaketli ama etkili bir propaganda süreci yürütmeyi planlıyorum. Bu bağlamda da önce akademisyen arkadaşlarım, ki bir tanesi kurucu rektör Trakya Üniversitesi ikinci dönem rektörü Sayın Profesör Poyraz Ülger burada yanımızda ve diğer akademisyen arkadaşlarım, köydeki çiftçiler, şehirdeki esnaflar, sanayiciler, meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları hepsine danışarak kırk ölçüp bir biçip yola çıktık. Çıktıktan sonra sadece Allah'a güveniyoruz. Sizlerin desteğine inanıyoruz. Ben hangi görev verilirse yaptım dedim. Bugünkü ahval ve şeraitte bütün görevlerimden istifa ederek siyaset yolunda yürüme hadisesiydi. Bu seçimler Türkiye'nin son seçimleri olabilir. Çok dikkatli davranmamız gerekir. O vesileyle hiçbir an şüphe göstermeden tüm bürokratik ve akademik görevlerimden istifa ederek sizlerin huzurunuza geldim. Demokrasi inancım gereği siyasette önce halk vardır.
Sonra partiler gelir, benim gibi adaylar ise en sonuncusudur. O vesileyle ben gerekeni yaptım, takdir de başarı da sizlerin olacaktır. Seçim broşürünün hemen ilk kapağına yazdığım Cahit Sıtkı'nın, Cahit Sıtkı kimdir? Yaş otuz beş, yolun yarısı deyip de kırk altı yaşında efendim rahmetli olan vatan şairimizdir Cahit Sıtkı.
Paşa İlçe Başkanı ev sahibi olarak ben buradayım.
Özel bir anlamı yok değil mi Halim Hocam?
Hocamın yanındayım.
Sağ olun.
Halim Hocam bu ne anlama
Şey
Diğerlerinde olup da burada
geliyor?
Tanzanya'da mı acaba?
olmaması.
İl başkanı?
Yok.
Kim?
İl başkanı Tanzanya'da mı?
Olabilir.
Uzakta mı?
Dubai'dedir, Dubai'de.
Dubai'de. Ha.
Tabii tarım fuarına gitmiştir Kadir abimiz gibi.
Ha tamam.
Valim götürmüştür onda.
Dubai tarımını incelemeye gitmiştir.
Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı Halim Hocam?
Efendim biz, e, ben e, kendilerinin böyle mesajla şununla bununla da değil, bu bürokrasinin veya devlet terbiyesinin gereğidir. E, davetlerimi şahsen de arz ettim. Zaten izin aldık, randevu aldık. Sağ olsun bizi kabul ettiler, il başkanlığını açtılar. Zannediyorum yoğun program anlamak lazım. E, ondan katılamadıklarını düşünüyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız hakikaten yetişemiyor. Çok yoğun bir program içerisinde. E, Sayın İl Başkanımız da bilemiyorum seçim süreci ama e, ben bir art niyet olduğuna, bunda bir şey olacağını düşünmüyorum. Böyle bir şey olmasına da ihtimal vermiyorum. E, çünkü kendileri bize bugüne kadar ne görev verdilerse biz onları hepsini elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Abi dedik, arkadaşımız dedik. Ben hiç bunda hiçbir sarsılma olduğunu ve olacağına da ihtimal vermiyorum. Ee, İnşallah öyledir de değil mi başkanım?
Ben de bir soru sorabilir miyim?
Evet. Buyurun lütfen. Buyurun Sayın Kirimoğlu.
Bu e, eski il başkanı biliyorsunuz Ankara'ya gitti. Yanında şimdiki vekil il başkanı ile beraber gitti. Eski il başkanı bir milletvekili adayı. Siz eski il başkanının yeni il başkanıyla, vekiliyle daha doğrusu beraber Ankara'ya Kılıçdaroğlu'na ziyarete gidişini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, bazı makamlar vardır. Duyguların fevkalade kontrolünü gerektirir. Siz sıradan bir vatandaş olarak veya kahvede otururken sohbet ederken çok rahat konuşabilir, çok rahat hareket edebilirsiniz. Ama öyle makamlar vardır ki çok ağır sorumluluklar yükler, model olmayı yükler, çok düşünerek hareket etmeyi yükler. Ee, ben en azından şunu düşünebilirim samimiyetimle, Halim Orta olarak bir aday, aday olarak değil de eğer Sayın Başkanımız böyle bir ziyareti gerçekleştirmişse örneğin, bundan sonra herhangi bir aday adayımız bunu talep eder ise kendisinden onunla da gitmesi gerekir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ee, mesela ben yarın Sayın Başkan, ben Sayın Genel Başkanımıza gitmek istiyorum, lütfeder gelir misiniz dediğimde benimle de gelmesi gerekir. Bir diğer arkadaşımızla da yine gitmesi gerekir diye düşünürüm.
Tıpkı şu an e, evet.
Onu tartmaktan, yani e, eleştirmekten ziyade bu beklentiyi doğurur bende bu. E, bunu da e, zaman içerisinde birlikte yaşayarak görürüz diye düşünüyorum.
Şimdi
Ondan sonra tartışırız.
Almayalım. Senin çalışmaların vardır.
Hesap veremediğimiz, arkadaşlar hesap veremediğimiz veya bilgi veremediğimiz herhangi bir konu olursa Veya sizin tespit ettiğiniz bu memleketin, milletin aleyhine icraatında bulunduğumuz bir hadise olursa aday olmadan bütün görevlerimizden istifa ederiz. Hiçbir cevabını veremeyeceğimiz soruyla, o yükle, o kamburla bu yola çıkmayız arkadaşlar. Arkadaşlar e, tabii ki Sayın Genel Başkan'a gidip kendimizi tanıtacağız. Kendileri davet ettiği zaman, ama şunu söyleyeyim. Ben bu süreçte arkadaşlar şuna hiç katılmıyorum. Birileri bana e, konuşurken benim bu kadar üye, üyem var, bu kadar delegem var, bu kadar askerim var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kimse kimsenin askeri olmaz.